Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dedemin evi yıkılıyor arkadaşlar. E, herkese geçmiş olsun depremle ilgili. Şimdi de e, dedemin evi e, yıkılacak ama hemen de pencereler, kapılar söküldü. E, bir yer içeri, içerisi çok yıkım, yıkılmış, biraz yıkmışlar. E, görüyorsunuz zaten şu taşları. E,
Şart çekiyorum.
Arkadaşlar şimdi e, herkes depremi yaşadı. Biz de yaşadık. E, biz zaten uyandık. E, kaçtık falan, kaçmadık zaten. Hemen uyandık, sadece kalktık. Öyle dışarıya çıktık. Çünkü ilk önce yapacağımız şey koşmamak. Koşarsanız e, böyle daha kötü olursunuz ve çok kötü olursunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kötü. Bu dışarı. Arkadaşlar şimdi içeriye bakın. İçerisi çok kötü. Çok kötü. Baksana su akıyor. Bak, sanki korku evi, korku evler olur ya, onun gibi arkadaşlar. Depremden sonra gittik, bahçelerde uyuduk. Çok kötü. Şuraya bir bakalım bir de arkadaşlar. Pencereler gördüğünüz gibi. Kapılar da böyle. Arkadaşlar e, herkese geçmiş olsun yeniden. E, ev, evleriniz e, e, yani evleriniz kırıksa geçmiş olsun arkadaşlar. Abone ol, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.